Beşiktaş'tan, Beşiktaş Çarşı'dan herkese merhabalar. Derbinin başlamasına artık sayılı saatler kaldı. Biz de Şafak Malatya ile birlikteyiz. Derbi öncesinde çarşıdan son durumları ve iki takımdan son notları sizlerle paylaşacağız. Şafak, müthiş bir atmosfer var bugün burada.
Evet, yani müthiş bir atmosfer var ama son 3 yayındır söylediğim gibi keşke Fenerbahçe taraftarı da olsaydı. Biraz tabii zor şartlarda yapıyoruz yayını ama yapacak bir şey yok. Derbi atmosferi izleyicilerimizi anlayışla karşılar diye düşünüyorum.
Evet, deplasman tribünü olmadan o kadar da keyifli olmuyor mücadeleler ama 3 büyük kulübün aldığı bir karar olduğu açıklanmıştı.
Evet. Evet.
Bu sezon böyle anladığımız kadarıyla. Peki şimdi tabii ki zor şartlarda yapıyoruz yayını ama sabah saatlerinden itibaren Beşiktaş taraftarı her derbi mücadelesinde olduğu gibi bugün de çarşıyı doldurdu.
Evet.
Çarşı bu şekilde. Peki bu akşam Beşiktaş tribünleri nasıl olacak? Ne gibi hazırlıklar var?
Şimdi öncelikle İnönü tabiriyle söyleyeyim. Kapalı tribün diye bilinen tribünde dev bir bayrak hazırlandı. Aynı zamanda yanlış bilmiyorsam 150'ye yakında farklı boyutlarda bayraklar var. Biliyorsun Beşiktaş tribünü biraz daha böyle gelenekselci bir tribün. Yani Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzon veya Avrupa'daki birçok kulüp gibi daha çok koreografiden yana daha kendi el emekleriyle bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bundan dolayı bugün özellikle kapalı tribün özelinde bir hazırlık var. Ama saha içerisinde de buna uygun bir futbol oynanacak mı dersen bence o tribündeki görsel şölene uygun iki takımın da gümbür gümbür oynadığı çok keyifli bir müsabaka bizi bekliyor.
Hafta içerisinde Nevzat Demir tesislerinde nasıl bir atmosfer vardı? Neler geldi kulağına? Valerien Ismael nasıl hazırladı oyuncularını? Aslında biz psikolojik açıdan çok iyi hazırladığını duyduk, biliyoruz. Sürekli gülün, rakiplerin elini sıkın, onlara özgüvenli olduğunuzu hissettirin gibi duyumlar geldi bize.
Evet.
Ama teknik ve taktiksel anlamda Valerien Ismael oyuncularını nasıl hazırladı bu akşamki karşılaşmaya?
Şöyle söyleyeyim, özellikle N'Koudou'nun son antrenmandan sonra yaşadığı sakatlık biliyorsun. Zaten beklenen bir şeydi. Yani artık N'Koudou düzenli sakatlanan bir oyuncu olduğu için bir anda saha içindeki planlar değişti. Biraz sonra muhtemel 11'den de biraz bahsedeceğiz ama büyük bir ihtimalle biz <laughs> Redmond'un ve Muleka'nın sürekli değiştiği bir hücum alanı göreceğiz Beşiktaş'ta. Oyuncularla alakalı şöyle söyleyeyim, senin de söylediğin gibi zaten antrenmanda çok neşeli olan, takımdaşlığın üst düzey olduğu bir Beşiktaş antrenmanı izlemiştik. Ama bugün büyük bir ihtimalle özellikle ilk 20-25 dakikada Beşiktaş'ın pozitif bir şekilde oyuna iyi başlayıp gol ya da goller bulacağı bir maç bizi bekliyor diyebilirim.
Muhtemel 11'e geçmeden önce Ersin Destanoğlu'nu soracağım sana. Derbiden hemen önce sözleşmesinin uzatılması planlanan bir durum muydu? Yoksa derbi motivasyonunu arttırmak için, çünkü Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'nin Ersin Destanoğlu'na derbiye odaklan, sözleşmen zaten hani o konuda bir sıkıntı yok, derbiye odaklan dediğini duymuştuk.
Evet.
Bu konuyla ilgili Ersin'in motivasyonunun artırılması anlamında derbi öncesinde sözleşmenin uzatılması ile ilgili neler söylersin?
Ersin'le aslında transfer sürecinin, daha doğrusu transfer sezonunun bitmesine bir ay kala görüşmeler başladı. Fakat aynı Rıdvan gibi, aynı Emirhan gibi, hatta Serdar gibi daha farklı bir süreç olsa bile Ersin'in de bir Avrupa hedefi vardı ve o dönem Ajax'ın çok ciddi bir teklifi vardı. Fakat istenen düzeyde olmayınca ve istenen ciddiyette olmayınca ister istemez Ersin biraz transfer sezonunun kapanmasını bekledi. Şu an geldiğimiz noktada en büyük sıkıntı Ersin'in sözleşmesinde serbest kalma maddesiydi. Fakat periyodik bir şekilde, yani 4 senelik sözleşmede her sene artacak şekilde bir satın alma opsiyonu koyularak Ersin'le 4 senelik bir anlaşma imzalandı ve net bir şekilde şunu söyleyebilirim ki aslında hatırlarsan seninle de konuşmuştuk. Yapılabilecek en büyük derbi motivasyonu Ersin'in kafasının rahat çıkacağı bir maç olsun demiştik. Bir yandan da tabii senin dediğin gibi biraz derbi öncesi bir motivasyon olarak da mesela bu anlaşmayı bir hafta 10 gün önce de açıklayabilirlerdi. Ama geldiğimiz noktada derbiden bir gün önce açıklamak hem oyunculara hem takıma hem camiaya artı bir motivasyon oldu.
Bu akşam nasıl bir 11 bekliyorsun sahada?
Şimdi N'Koudou'nun gidişiyle tabii ki tercihler değişti ama benim kulağıma gelen muhtemel 11 şu şekilde. Kalede Ersin, sağ bek Rozier, göbekte Saiss ve Talha, solda Masuaku, önlerinde Joseph, Salih, Delali onların önünde, sağ taraf Muleka, sol taraf Redmond, ileride Weghorst şeklinde. Biliyorsun Raşit Ghezzal da alındı zaten. Raşit Ghezzal da alındığı için otomatikman ikinci yarıda biz Raşit Ghezzal özelinde de bir değişiklik bekleyeceğiz. Ama çok büyük bir sürpriz olmazsa Beşiktaş'ın 11'i bu şekilde olacak.
Ghezzal'ın hazır olduğunu düşünüyor musun? Çünkü uzun zamandır hem takımla birlikte çok fazla çalışamadı, hem mücadelelere çıkamadı ve çok yeni bir takım aslında. Bakacak olursak 4-5 tane sezon başından beri yeni oyuncusu var Beşiktaş'ın. Birbirlerine uyum sağlama açısından zaten zor bir süreç bu kadar fazla oyuncunun takıma yeni katılıyor olması.
Hı hı. Aha.
Ve Ghezzal'ın da bu kadar uzun süre takımla birlikte çalışmamış olması bir dezavantaj yaratır mı? Mücadelenin Ghezzal'ın girdikten sonra, evet.
Evet. Gözünden nasıl bakmak lazım? Şimdi bazı maçlar vardır, ekstra bir motivasyona ihtiyacınız yoktur. İşte o gün, pardon, bugün o maçlardan birini yaşayacağız. Bazı oyuncular vardır, doğuştan lider karakterlidir. Beşiktaş'a Ghezzal geldiğinde fakir Mahrez'i diyordu Beşiktaşlılar. Biliyorsun zaten Mahrez'in yerine alınmıştı fakat aşı tutmayınca takımdan ayrıldı. Süreç Beşiktaş'a kadar geldi. Yani ben tabii ki teknik adamlar, mesela bizim kanalımızda da Semih Hoca da bu şekilde yorumluyor. Antrenman yapmaları Takımla beraber antrenman yapmaları ne kadar önemli olursa olsun ama Ghezzal gibi bir oyuncunuz varsa ya da Weghorst gibi bir oyuncunuz varsa otomatikman sahaya her zaman hazır çıkarlar. Ben bugün Rachid Ghezzal'ın birinci dakikada da girse, ki olmayacağını az çok biliyoruz hepimiz, İlerleyen dakikalarda da girse %100'ünü vereceği bir oyun sergileyeceğini düşünüyorum. Buradaki tek sıkıntı %100 sakatlığı geçti mi? Evet geçti. Ama oyuna, ritme, takım oyununa alışması konusunda ben bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Eğer maç Ghezzal'a kalırsa, yani 0-0 giden ya da Beşiktaş'ın geride olduğu bir senaryoyla Ghezzal oyuna girerse Ghezzal maça damgasını vuracaktır.
Galibiyet, mağlubiyet ve beraberlik senaryolarını düşündüğümüzde şimdi Valerien Ismael için mutlak bir galibiyet gerekiyor.
Evet.
Her ne kadar Sayın Ceyhun Kazancı, Başkan Ahmet Nur Çebi'nin her zaman Valerien Ismael'in arkasında olduğunu düşündüğünü söylese de, şampiyonluğu biz Valerien Ismael ile birlikte kazanmak istiyoruz dese bile Süper Lig'de, Türk futbolunda senaryolar çok çabuk değişebiliyor.
Evet. Maalesef, maalesef.
Bu anlamda öncelikle mağlubiyet senaryosunu değerlendirmeni isteyeceğim. Pazartesi günü bambaşka bir sabaha uyanır mı Beşiktaş?
Şimdi öncelikle Beşiktaş bugün bence galip gelecek. Onu söyleyeyim. Ama mağlubiyet senaryosunda herkesin beklediği gibi Valerien Ismael'in yönetim tarafından gönderileceği bir senaryoyu beklemiyorum. Ama işin bir de şöyle bir gerçeği var. Hangi başkan, hangi hocamızın arkasındayız dese maksimum bir ay geçiyor. Bir ay sonra Fenerbahçe'de de Galatasaray'da da Beşiktaş'ta da hoca değişiklikleri oluyor. Ama ben bu maç özelinde Beşiktaş kaybetse dahi Beşiktaş yönetiminin Valerien Ismael'i göndereceği şeklinde bir sonuç veya bu sonuçtan öyle bir netice çıkaracağına ihtimal vermiyorum. Sezon sonuna kadar Valerian'la kalmasını Beşiktaş yönetiminin daha doğrusu böyle bir planı olduğunu biliyorum. Ama tam aksini söyleyeyim. Eğer Beşiktaş Fenerbahçe derbisini güzel bir oyun ve net bir skorla alırsa Valerian'la sözleşme uzatırlar.
Peki şimdi puan tablosuna baktığımızda her ne kadar son birkaç haftada Beşiktaş eleştirilse de çok fazla zirveden uzakta görmüşüm. İlk 11'i açıklayacak mısın gibi.
Bir tık geride kaldı. Büyük Beşiktaş'ta. Bak ne diyor? Soldier of Beşiktaş.
Soldier of Beşiktaş.
Evet.
Hadi bakalım. Az kenarda dur kanka. Devam.
Puan tablosuna baktığımızda 14 puanla aslında bu zamana kadar, bu haftaya kadar iyi bir yere geldiğini görüyoruz Beşiktaş'ın. Beraberliği oynayacağını düşünüyor musun? Özellikle ikinci yarıda istediği oyunu <laughs> sahaya yansıtamazsa.
Şimdi sana ve senin gibi düşünenlere bu soruyu sorduran Valerien Ismael'in Alanyaspor maçındaki son 45 dakikada oynadığı oyun. Ama derbide oynuyorsunuz. Beşiktaş gibi büyük bir takım, Fenerbahçe gibi büyük bir takım iç saha, dış saha fark etmeksizin böyle maçlarda skoru korumaya gitmez. Ben bugün Valerien Ismael'in zaten çok ciddi de bir eleştiri aldı biliyorsun Alanyaspor maçında ikinci yarıdan dolayı. Bugün maç normalde sezon başında ilk 30 dakika, sonraki maçlarda 60-70'e kadar vurmuş olduğu o atletik performansı 80-90 dakikalara yayacak bir oyun oynamaya çalışacağını düşünüyorum. Takım buna nasıl bir reaksiyon verir? Onu hep beraber göreceğiz. Ama sözün özü ben Beşiktaş'ın ilk dakikadan son dakikaya kadar baskılı oynayacağı bir maç bekliyorum. Skoru tutmaya çalışmayacaktır.
Jorge Jesus'un Beşiktaş özelinde bir oyun planı olacağını mı düşünüyorsun? Yoksa bu zamana kadar aslında Jorge Jesus'un çok farklı oyun planları oldu her takıma karşı. Bu anlamda Jesus'tan nasıl bir atak bekliyorsun? Bir de Batshuayi'yi soracağım. Batshuayi'nin üzerinde de tabii ki bambaşka bir baskı var.
Evet.
Uzun zamandır geçtiğimiz sezondan beri Beşiktaş taraftarının bir baskısı vardı zaten. Bu akşam tabii rakip takım taraftarı olarak yine bir baskı hissettirecekler.
Hı. Evet.
Aynı zamanda doğum günü Batshuayi'nin bugün.
Burası yalnız boğaz trafiği gibi, farkında mısın? <laughs> Aniden sıkışıyor, aniden açılıyor falan. Gişelere yaklaştıkça. Neyse, ben Batshuayi'nin, ya Beşiktaş'ın kaderidir. Beşiktaş'tan giden oyuncular Beşiktaş her zaman gol atmıştır. Beşiktaş'a gelip de Fenerbahçe'de oynamış oyuncular da Fenerbahçe'ye gol atmıştır. Josef bunu yapıyor. Niang hatırlarsan yapmıştı. Ben bugün Batshuayi oyuna girerse sonradan gireceğini düşünen taraftayım. Tabii ki Fenerbahçe 11'ini şu an net olarak bilmiyorum ama ciddi bir etki yaratacağını düşünüyorum. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Ama Batshuayi'den ziyade Beşiktaş-Fenerbahçe maçının Fenerbahçe cephesinden kaderini belirleyecek olan şey Jorge Jesus'un ilk 15 dakikayı nasıl oynayacağı bana sorarsan. Eğer ilk 15 dakika oyunu tutup Beşiktaş'ın baskısını göğüsleyip geriden bilinçli bir şekilde çıkacak bir oyun sergilerse, her zaman söylediğim gibi, yani bu derbi özelinde hafta başından söylediğim gibi Fenerbahçe %51 önde. Ama Alanya karşısında oynadığı gibi, ki Jorge Jesus'un biraz böyle maçlarda ters motivasyonla takımı aşırı hırslı oynattığını biliyoruz önceki teknik direktörlük kariyerinden. Böyle bir hataya düşerse, Beşiktaş'a karşı saldıracak bir oyunla çıkarsa Beşiktaş'ın ekmeğine yağ sürecektir. O yüzden Jorge Jesus'un ilk 15 dakikaki performansı derbinin kaderini Batshuayi'den de Valerien Ismael'den de daha da önemli etkileyecek taraf.
Yine Batshuayi'ye döneceğim. Şimdi biz hafta içerisinde Samandıra'ya gittiğimizde Batshuayi'ye sorduk tabii ki basın mensupları. Bir gol atarsan eğer sevinecek misin? Çünkü bir takımdan giden futbolcunun hep merak edilir gol attıktan sonra sevinip sevinmeyeceği. Önemli olan gol atmak, o zaman görürüz ne yapacağımı dedi. Sevineceğini düşünüyor musun? Farklı bir sevinç yapacağını düşünüyor musun? Ve Beşiktaş taraftarının nasıl bir reaksiyon vereceğini düşünüyorsun?
Ben Batshuayi'nin sevineceğini düşünmüyorum. Bence sevinmeli futbolcular, onu söyleyeyim. Yani eğer ki İlhan Mansız gibi, Sergen Yalçın gibi, işte örnek veriyorum başka kim diyebilirse Hakan Ünsal gibi bir camiaya böyle yıllarca mal olmadıysanız sevinmenizde bir sıkıntı yok. Ama ben sevineceğini düşünmüyorum. Çünkü tribünlerin tahrik olduğunda verebileceği reaksiyonun sıkıntı olduğunu o da az çok biliyor. Beşiktaş'ta derbiler de yaşadı. Ki inşallah böyle şeyler olmaz. Ben sevineceğini düşünmüyorum açıkçası ama Bunun yanı sıra bu tarz oyuncular gol attıktan sonra bence sevinmeli. Bunda bir sıkıntı yok.
Peki var mı bir skor tahminin bu akşam Şafak?
Beşiktaş kazanırsa 4-2 kazanır. Yani hafta başından beri öyle düşünüyorum. Yani öyle 1-0, 2-1 falan gibi bir skor düşünmüyorum. Çünkü yüksek tempolu, karşılıklı gollerin olduğu ve her zaman Türkiye'de futbolun derbisi olan iki takımın oynayacağı bir maç. 4-2 olarak düşünüyorum ama beraberlik biterse de içinden geçen 3-3.
Peki, çok teşekkürler Şafak.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Beşiktaş Çarşı'daki yayınımızı sonlandırıyoruz. Stat önünden devam edeceğiz Play Spor olarak yayınlarımıza. İzlediğiniz için teşekkürler.